بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا ورحمة وأولئك وأولئك هم المهتدون.
Allahu Ekber. Aleyküm ve rahmetullah. Selamu aleyküm ve rahmetullah. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ya Hayyu ya Kayyum ya Zel Celali vel İkram. Gazze'de vefat eden, şehit olan kardeşlerimizin gıyabi cenaze namazını kılmak için toplandık ya Rabbi. İbadetlerimizi ve niyetlerimizi kabul eyle. Ya Rabbi, ümmeti Muhammed'e merhametinle muamele eyle. Son on iki gün içerisinde olan bir durum olmadığını unutmamayı nasip eyle. Osman yakinen hatırlama fırsatı buldum. Hem katleden hem bombalayan hem de aynı zamanda tüm Hristiyan dünyanın, evangeliklerin, zalim Yahudilerin yanında olduğunu, desteklediklerini gördüm.
Çoluk çocuk paramparça olan o Müslümanlar şikayet ediyor ya Rabbi. Aynı hesaba çıkacağız, aynı huzura çıkacağız. Ya Rabbi Müslümanlara yardım eyle. Sorumluluğumuzu hatırlamayı nasip eyle. Modern dünyayı da kahreyle ya Rabbi. Ya Rabbi rızanı kazanmamızı nasip eyle. Tekrar Müslüman olduğumuzu hatırlamayı nasip eyle. Ya Rabbi kaybettiğimiz izzeti tekrar hepimize nasip eyle. Endülüs'ü kaybettiğimiz zaman son
Mustafakemalpaşa'da faaliyette bulunan sivil toplum kuruluşları olarak Gazze'de yaşanan vahşet, yıkım ve soykırıma karşı durmak, mazlum Filistinli kardeşlerimizin her zaman yanında olduğumuzu haykırmak üzere burada toplanmış bulunmaktayız. Gazze kurulduğu günden bu yana en büyük yıkımı yaşamaktadır. Emperyalist güçlerin desteğini arkasına alan Siyonist işgal, işgal rejimi çocuk, yaşlı demeden Gazze'de soykırım yapıyor. Hızını alamıyor, içinde masum çocuklar ve insani yardım çalışanlarının bombaların hedefi haline getiriyor. Ve bu suçu hangi savaş hukukuyla açıklayabilirsiniz? İsrail dünyanın kuduz köpeği gibi davranmasına ses çıkarılmazken varlığını korumaya çalışan, soykırıma direnen onurlu Filistin halkı maalesef işgali destekleyen başta A B D olmak üzere emperyalist güçler tarafından terörist olarak damgalanmakta, Filistin halkının soykırıma karşı kendisini savunma hakkı yok sayılmaktadır. Filistin'i açlığa, ölüme, zulme, soykırıma mahkum eden on altı yıldır abluka altında tuttu ve hatta tüm dünyada İsrail'in işgal ve soykırımına hayır diyen Filistinlilerin haklı mücadelesine destek veren tüm sivil toplum kuruluşların, bürokratik güçlerin ve devlet yetkililerini harekete geçirmeye çağırıyoruz. İsrail'in Filistinlere yaptığı zulmü, ambargoyu, soykırımı ve işgali politikalarını engellemek üzere herkesi yetki ve sorumluluklarını kullanmaya davet ediyoruz. Bilinmelidir ki Bilinmelidir ki Kudüs Filistin'in başkenti, Mescid-i Aksa da Müslümanların kutsal mabedidir ve kıyamete kadar da böyle kalacaktır. Allah şahit olsun ki bizler Filistinli kardeşlerimizin, Mescid-i Aksa'nın ve Kudüs'ün her daim yanındayız ve bu meşru mücadelenin destekçisiyiz. Bu vesileyle Mustafakemalpaşa'da faaliyette bulunan S T K'lar olarak Şu somut isteklerde bulunuyoruz. İslam ülkeleri kendi aralarındaki sorun ve ihtilafları bir tarafa bırakarak ortak derdimiz, davamız, kutsalımız olan Kudüs için bir araya gelmelidirler. İslam ülkeleri Gazze'de İsrail'in yaşattığı bu soykırıma karşı en yüksek perdeden tepki koymalıdır.
İslam ümmeti kabul etmez zilleti.
Destekleyen, finans sağlayan uluslararası şirketlerin mallarını boykot etmelidir. Filistinli kardeşlerimizin acılarını dindirmek için maddi yardım kampanyalarına destek olmalıdır. Mukaddes şehir Kudüs'ün onurunu, şerefini, izzetini, haysiyetini korumak her Müslümanın boynunun borcudur. Ümmeti Muhammed olarak bize düşen birlik ve beraberlik içerisinde hareket etmektir. Kardeşlik hukukumuzu canlı tutmaktır. Filistinli kardeşlerimizin haklı mücadelesinde onlara maddi ve manevi destek olmaktır. Mazlumdan yana olmayan gayri insani ve gayri İslamidir. Açıklamamızı Nisa suresinin dördüncü ayetinin mealiyle bitiriyoruz. Ve diyoruz ki Allah inkar edenleri ve zalimleri asla bağışlamayacaktır. Onlara asla bir çıkış yolu da göstermeyecektir. Şu dizeler düşüyor gönlüme. Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Bir çocuk gibiydi. Ağlıyordu. Varıp eşiğine alnımı koydum. Sanki her yeri altı nehir çağlıyordu. Hani o günler ki binlerce mümin tek yürek halinde bana koşardı. Hemşerim nebiler yüzü suyu hürmetine cevabı erişen dualar vardı. Şimdi kimsecikler varmaz yanıma. Mümin de yoksunum, tek ve tenhayım. Rüzgarlar silemez gözyaşlarımı. Çöllerde kayıp yetim bir vahayım. Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Götür Müslümana selam diyordu. Dayanamıyorum bu ayrılığa. Kucaklasın beni İslam diyordu. Tekbir! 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 Allah tekbirle nişanladığımız bu açıklamamızı mübarek eylesin.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul, kul, illezine cehennem. De ki, de ki, ey kafirler, ey kafirler, yenileceksiniz, yenileceksiniz ve cehennemin dibine sürüleceksiniz. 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 Ve cehennemin dibine sürüleceksiniz.